Gençlik Bakanlığı'nın bütçesinin %78'i yüksek öğretim programına gidiyor gibi görünüyor. Ama paketi açınca içinden borç ve geleceksizlik çıkıyor Sayın Bakan. Bakın öğrenci kredi geri ödemelerinden 5 milyar lira gelir beklediğinizi ifade etmişsiniz. Gençleri borçlandırıp onu da gelir kalemine yazmışsınız bu bütçede. Siz gençleri borçlandırma bakanı mısınız? Bunu sormak istiyorum. 2025'te 40 bin yeni yatak dediniz. 2026 güncellemesi 30 bin olmuş. Barınma krizi varken kapasite kısmak ne demek? Bunu açıklamanızı bekliyoruz. Biz söyleyelim milyonlarca genç ya özel yurtlara ya tarikat yurtlarına ya da fahiş kiralara mecbur. Ama diyorsunuz ki otel konforunda KYK yurtları yaptık. Doğru bir konfor var ama sermaye için o konfor. Yemekhaneden çamaşırhanelere her şeyi şirketlere devrettiniz. Gençliğin barınma hakkını müteahhitlerin ihale listesine mi yazıyorsunuz Sayın Bakan? Bakın KYK yurtlarında bayat yemeklerden kıl tüy taş hatta inanmazsınız salyangoz çıkıyor. Sürekli su kesintisi nedeniyle öğrenciler salgın ishal cilt sorunları yaşıyor. Ama muhteşem çözümleriniz var. Bakın yurtta sıcak su olmadığı için kalp krizi geçirip hayatını kaybeden Kasım Bulganı Düşen asansörde ölen Zeren Ertaş'ı unutmadık. Sizin KYK müdürleriniz öğrencilere kaloriferin üstüne pet şişe koyup su ısıtın diyor. Atanan manevi danışmanlar merdiven çıkmak sünnettir diye öğüt veriyor Sayın Bakan. Muzur Üniversitesi'nde su yok. Öğrencileri servislere bindirip petrol istasyonuna tuvalete götürüyorlar. Haberiniz var mı acaba? Ama teknolojide çağ atladınız maşallah. Üniversitelik artık tam zamanlı mücadeleye dönüştü. Her üç öğrenciden biri çalış, okurken çalışmak zorunda. Haftada 46 saatle Avrupa'nın en uzun çalışan gençliği bizimki. Son 10 yılda 3 milyon 800 bin öğrenci yüksek öğretimden ayrılmış. Mezun genç işsizliği rekor kırıyor. Kadın genç işsizliği çok daha yüksek. Gençlerin yarısının tek geliri ailesi. Ne eğitimde ne istihdamda olan gençlere... Ayda 780 lira sağlık borcu çıkarıyorsunuz. Cumhurbaşkanı bütün bunlara karşılık müjde diye haftada 3 gün günde 1083 liraya işkur gençlik programı çıkardı şapkadan. Tıpkı MESEM'lerde çocuk emeğini staj adıyla sömürdüğünüz gibi şimdi üniversiteli gençleri de ucuz iş gücüne dönüştürüyorsunuz. Bakın gençler intihar ediyor sayın bakan. Antidepresan kullanımı %70'i aşmış. Yurtlarda sosyal çalışmacıdan çok diyanet görevlisi var. 698 yurtta 940 diyanet personeli var. Yarısı kadar psikolog yok bu yurtlarda. Yarısı kadar yok. Bugün yoksul mahallelerde çeteleşmenin suç örgütlerinin arkasında işsizlik, geleceksizlik, umutsuzluk yatıyor ama siz bunu da ahlak sorunu diye anlatıyorsunuz. Hayır, bu katmerlendirdiğiniz sömürü düzeninin sosyal bir sonucu bunu kabul etmek zorundasınız. Bakın bütçeden 10 binde 2 pay ayırıp bağımlılıkla mücadele diyorsunuz. Mücadele de ne? Eğitim semineri, farkındalık. Ya yani tek önleminiz PowerPoint sudusu olmuş gerçekten de. Bütün bunların üstüne bir de Teknofest cilası çekiyorsunuz. Sahnede milli teknoloji hamlesi, perde arkasında işsiz mühendis, güvencesiz arge işçisi, geleceksiz gençler var. 2018'den bu yana Teknofest'e ödül alan kaç genç bugün yurt dışında, kaç ülkede bunu siz bize açıklayın. Teknofest'e belli sayıda öğrenci getiren okullara yazıcı hediye edilecek, elemeleri geçen okullara 10 bin lira ödül verilecek diye okul yönetimlerine rüşvet teklif ediliyor. Devlet okulların tuvaletine sabun koyamıyor ama damadın yarışmasına katılıyor için musluklar maşallah sonuna kadar açık. Milli teknoloji hamlesi diyorsunuz buna. Savunma sanayinde NATO ihaleleriyle, yazılımda Amerikan tekerlerine bağımlılıkla, genç mühendisleri güvencesiz sözleşmelerle çalıştırılarak milli mi olunur? Bunlar yetmiyor. Üniversite kulüplerini kapatıyorsunuz. Etkinlik yasaklıyorsunuz. Hak isteyen öğrencilere disiplin soruşturmalarıyla hayatı dar ediyorsunuz. Fuarlarda ağırladığınız İsrailli savaş şirketlerini protesto etti diye, Mart eylemlerine katıldı diye tutukluyorsunuz gençleri. Bir tek sizin borunuz ötsün istiyorsunuz. Köklü üniversite kulüpleri kapatıldı. Rektörler yeni kulüp açılışlarında kurdele kesiyor. Hangi kulüpler onlar? Bayrakların Can Sağlığı Kulübü, Teknofes Kulübü, Şoven Paşist Yapıların Üniversite içindeki Türk Dünyası Kulübü ve TÜGVA tabii ki. TÜGVA'nın çeşitli kamu kurumlarına yerleştirdiği listeler sızmıştı biliyorsunuz insanları. Bakın gençlerin yüzde sekizi yetenekli olsalar da torpil olmadan iş bulamayacaklarını düşünüyorlar. Bu ülkede para akıttığınız genç ofisler devlet destekli damat oğul dernekleri iş bulmanın tek yolu biziz diyor üniversite kampüslerinde. Tıpkı sosyal yardımlarda yaptığınız gibi gençlerin haklara erişebilmesi için bunları tek merkez haline getiriyorsunuz. Devletin kaynaklarını bunlara aktarıyorsunuz. Kıza değiştiremeyince palalı maskeli çeteleri rektör gözetiminde salıyorsunuz kampüslere. Gençliği hem ekonomik baskıyla hem politik baskıyla kuşatıyorsunuz. Ama yine de beceremiyorsunuz sayın bakan. Susturamıyorsunuz. Bu ülkenin gençliği sadaka değil hak. Öğüt değil özgürlük. Borç değil gelecek istiyor. 19 Mart sonrasında gençleri birleştiren işte bu iş, bilim, gelecek, gençlik hiçbirinden vazgeçmeyecek.